Aileyiz. İyi. Bitirelim şu işi. Hemen şarabı getirin. Atkins ailesi şahidim olsun. Ve Tanrı. Ben Isabella Atkins. Burada Atkins ailesiyle tüm bağlarımı koparıyorum. İşte bu dokuz kadeh var ya, inkar edilemez kanıtımdır. Benim artık sizinle işim kalmadı. Siz kendi yolunuza, ben kendi yoluma.
Sen bir hainsin, kalpsiz hain seni.
Ne günah işledim de bunu hak ettim.
Isabella, gerçekten sen Atkinsville'in gururusun. Bak, bunlarla bağlarını koparmış olabilirsin. Seni anlıyorum. Ama Atkinsville her zaman için senin bir yuvan ve umarım başlattığın o okul projesine devam edersin.
Sen hala projeyi mi düşünüyorsun? Hem de annemle kardeşime yaptıklarından sonra bile mi?
Biz bilmiyorduk. Sadece söylentiydi. Hepimiz kandırıldık.
Evet Isabella, lütfen. Okul projesini yarım bırakamazsın.
Lütfen, lütfen buna devam et.
Bunu bir iyilik olarak düşün.
O proje çoktan bitti. Anne, Linda, hadi gidelim.
Hepsi Bob'un suçu. O olmasaydı biz de Isabella'yı yanlış anlamazdık.
Aynen öyle. Bütçemizi kestiler. Onlara bir ders vermeliyiz.
Evet, onlara ders verelim. Kahretsin. Kesin şunu!
Anne, hadi gidelim.
Bayan Atkins, size ve Linda'ya biz bakacağız.
Nasıl isterseniz.
Bekleyin.
Lütfen durun. Sadece bir miktar para istiyorum.
Isabella, lütfen. Ödemeyi yapman gerekiyor.
Hala para mı istiyorsunuz siz? Size bir ders vermek gerekiyor. Memurlar, lütfen gelin.
Lucas Atkins ve Ada Flores siz misiniz?
Bayım, neler oluyor?
bir milyon dolar borçları var. Alacaklılar şikayet etti. Gözaltına alıyoruz.
Lucas, Ada, bu doğru mu?
Evet, doğru.
Tanrım, başıma ne geldi? Şimdi